Hepinize merhaba arkadaşlar, eğlenceli arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün Granny buglarını deniyoruz. Ama böyle klasik, herkesin bildiği basit bug'ları deneyeceğiz. Hemen pratikte değil, easy. İkisi iyidir kral. Arını satayım, uykum geldi. Boşverin videoyu uyuyak. Hadi lan açıl. Hadi. En klasik kardeş. Şu şey. Bu. Dolayısıyla Granny böyle şaşırtıyor. Aa, bug'a saktık arkadaşlar. İlk bug'ımızı başardık. Eğer isterseniz Granny Extra yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu bu bug'ı ben buldum. <laughs> Kendi bulduğum bug'tan da ne kadar hayır gelirse artık. Uyanalım. Bir de uyanıyoruz Granny var. Uyanıyoruz bir şey. Tamam, öncelikle burada eğiliyoruz. Burada dolap var. Dolabın altına giriyoruz. Şurada da minnacık bak böyle ses çıkartıyor. Granny bizi böyle görüyor. On numara. Hatta dur, ben bunu yanlış yaptım. Daha bug'ım var. Başka bir bug var, onu deneyeceğiz. Abi öncelikle buraya gidiyoruz. Burada karpuzumuzu kesiyoruz. İçinden Playhouse yapamayız. Yapamayacağız.
Salak. Eğer burada ya anahtar orada da değil. Salak gibi Çıkmadı yapamıyoruz. Şimdi bizi iyice görmesi lazım. Burada ben kullanabilirsiniz. İsteseniz bile hiçbir şey yapamıyor. Sadece oyundan şey oyuncak çıkarıp kullanabilirsiniz. Ve kapan koyduğumuz zaman sıkıyoruz. Arkadaşlar burada açıkta duruyoruz. Bir süre sonra altımıza kapan bırakıyor mesela. Sonrasında sıkışıyoruz işte. Ama koymuyor işte gerizekalı. Beynini kullanamıyor. Ne gördünüz? Altımıza kapan koymasını bekleyeceğiz. Üstümüze yani. Gerizekalı. Yapacağım tek şey üstüme kapan koymak. Arkadaşlar bu bug seferlik olmadı. Şimdi ise yapacağımız bayağı uzun, o yüzden keseceğim. Arkadaşlar kendimi bug'a soktum, duvara girdim, sıkıştım, öldüm. Hayatımda gördüğüm en saçma bug'tı bu. Hay ananı. Arkadaşlar şimdi size, size başka diğer bir bug'ımız başka bir değil. Size başka bir bug'ı göstereceğim. Bu bug'ı hiç yapmadım. Ama deneyeceğiz. Benim kuzenlerim falan yaptı. Kuzen, şimdi diyeceğiniz kuzeninizden bana ne? Evet. Where are you? Araba pille çalışıyor.
Ananı! Geri zekalı gibi bekledik. Suç bizde. Bu arada arkadaşlar yüzde doksan yapamayabiliriz. Şimdi o bug'ı tekrar yapacağız. Şimdi o içeriye girecek. Benim bildiğime göre ölüyor. Ölmüyor muydu lan? Evet arkadaşlar, Granny salağa iki dakikalığına bayıldı. Teyze iyi misin teyze? Evet arkadaşlar. Buglarımız bu kadar mıydı bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar şimdi bir sonraki bug'ı deneyeceğiz. O ses neydi lan? Neyse. Ay babayın. Tam bir şey olmadı, yine iyiyiz. Rahat ol babuş, biz oyunları. Oynamasını vermedim, oynardık. Ananın. Dur. Arkadaşlar öncelikle buradan kumandayı alacağız. Ay kumanda bak. Yine bakıyoruz. Yok. Bir de şuraya bakalım. Aa, bu sefer buldum. Bak aldık, şimdi kumandaya gidiyoruz. Şimdi burası arkadaşlar. Buradan sprey alıyoruz. Bak burası çok önemli. Öncelikle babaannemin bir şöyle babaannemin gelmesini bekleyelim. Geliyor. Ve şimdi bizi buraya kadar takip etmesi lazım bunun. Tamam, şimdi buradan girdik. Gel bakalım. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Dino dino dino. Gel bakalım.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Gel Granny. Anahtarı görüyoruz. Evet. Şimdi doğmayı bekleyeceğiz. Tamam, şimdi babaannemi bulalım. Lan. Oha, gerçekmiş lan. Ama bizi de böyle dinlemiyor. Arkadaşlar bu arada isterseniz bunu ekstrem modda bitirebilirsiniz. Böyle yaparak oğlum harbiden görmüyor lan beni. Bir kapı kapatayım. Evet kişi. Evet kişi. Lan at, attım bir şey olmadı. Oha lan. Hiçbir şey olmuyor. Gerçekmiş bak. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Bay bay.